Epilepsi birçok durumda doğuştan gelir. Nadiren kalıtsaldır. Epilepsisi olan çoğu kadın diğerleri gibi anne olabilir. Ama gebeliği önceden doktoruyla konuşarak planlaması tavsiye edilir. İlaç kullanımında dikkat edilmeli. Bazı epilepsi ilaçları doğmamış çocuğun gelişimine zarar verebilir. Özellikle aktif bileşeni valproat olanlar. Bunu mutlaka danışınız. Gebeler ilaçlarını kendi başına kesinlikle azaltmamalıdırlar veya kesmemelidirler. Çünkü bu şekilde nöbet tehlikesini arttırırlar. Zira böyle bir nöbet ona ve doğmamış çocuğa zarar verebilir. Nöbetler ilaçlar ile iyi bir şekilde kontrol edilebilirse bazen gebelik sırasında dozun arttırılması gerekebilir. Böylece ilaç vücuttaki birçok değişime rağmen iyi etki edebilir. Ayrıca gebelik öncesi folik asit alınması tavsiye edilir. Bu, gebeliğin ilk haftalarında doğmamış çocuğu korumak için yararlı olabilir. Yani kim gebe kalmak istiyorsa epilepsiye rağmen kalabilir.